Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant. Time for
IcarusCanFly burada. Bugün ekiple hayalet avına çıkıyoruz. Yanımda Murat var. We are unsure diyor. Gerçi dur.
O zaten şey.
Şeyde basement'ta sanırım kanka.
Şarter mi? Aynen.
Aynen. Yağmurlu bir hava.
Mesela kar olmasın.
Yağmurlu bir yaz akşamıydı. Trende.
Moskova'ya giden bir trene binmiştim. Trende Katerina diye bir
<laughs> Turkish Web videosu gibi. Aa, tuzlamayı unuttum ben. Bir dakika buraya atayım. Açmaya gidiyorum ben. Aa, burada yürüyor kanka. Entrance'a kadar gitti.
Aynen.
Banyoya girdi şimdi.
Hiç o da banyo yine galiba o zaman.
Yok be, bence roam atıyor burada. Salon olabilir. Fotoğrafını çek istiyorsan.
Çekeceğim de bir dakika. Aa, MF burada ses var. 2.
Okey. Pentagram var kanka istiyorsan. Çekeceğim mi?
Tuza basıyor yine. Aa, pentagram varsa resmini çekeriz ya.
Pentagram. Pentagram var, evet bak pentagram var burada. Çağır istiyorsan.
O bayağı bir şeyler fırlatıyor lan.
Buralarda geziyor baya bu arada. Mutfak da olabilir lan.
Şurada ya şu MF'yi getirmem lazım bir dakika. Mutfakta olabilir evet. Bir dakika MF'yi bir getireyim ben.
Haluk mutfak.
Bayağı bir şeyler fırlattı orada çünkü az önce.
Ya mutfağa mı attı göremedim ama.
Şöyle bir attığı şeyler nerede? Ha burada bardak. Ha kemiği buldum.
Parmak izi var.
Var mı? Tamam.
Bathroom'da parmak izi var.
Acaba bathroom mu ya şey?
Bilmiyorum. Bu dolap yine dolu.
Dur şu Evidence'ın resmini çekiyorum ben.
Her yerde olabilir kanka. Bathroom'daki parmak izini çekecek misin?
Çekeceğim birazdan bir dakika. Ya da geleyim direkt hadi.
Gel gel direkt gel. Sonra pentagramını hayaleti çağıralım. Çünkü parmak izleri hemen kayboluyor.
Uzaktan doğru tutsana be. Ha. Tamam. Oğlum bir tane fotoğraf hakkı kaldı da neyse en azından şey var.
Birden fazla kamera var, dert değil ya.
Aynen aynen. Ben şeyi göremedim bu arada.
Aktivite yaşamışsınız bu arada az önce. Ben hiç fark etmedim bir şey var mı?
Bir şeyler fırlatıyor çünkü o yüzden.
Dots'ı getiriyorum ben. Sen defteri getir istiyorsan.
Tamam bir dakika. Ya ben yine Ghost Orb göremedim hiç şahsen.
Aa bir dakika, benim önümde iki tane şeyim var. Bir, iki. Tamam. Yok, üç tane.
MF şu yere atıyorum.
Mutfakta mı bir şeyler attı, bathroom'da mı attı?
Mutfakta da fırlattı ama bathroom'da geliyor sanki oraya işte. Bir dakika, activity.
Aynı olsa çok iyiydi.
Aa, haritada mı activity şeyi gözükmüyor. O kötü olmuş.
Ya pentagram bas kanka, olmadı direkt.
Öyle mi yapalım?
Bence. Dur mutfağı biraz izleyeyim. Ha şey, living room'u izleyeyim. Mutfak mı? Dakika, living room muydu?
Tamam, ben geliyorum bu arada şeye. Acaba Cursed Object ha şey dedi.
Pentagram.
Summoning Circle'da, tamam. Kapı açtı yine. MF hangi kapıyı açtı bu?
Yanım. Aa şey, basement'a doğru gideni açtı. Bence mutfakta.
MF kaç acaba?
Dur bir de mutfağa koyayım.
Mutfakta MF var.
Koy kanka MF'yi.
Tamam, ben Pentagram'ı yakıyorum o zaman.
Aynen, ben de konuşmayayım. Yakma yakma, dur ben de geleyim bekle. Ghost, can you give me a sign? Defteri getir kanka sen. Ghost, where are you?
Tamam, getiriyorum bir dakika.
Ghost, how old are you? Ghost, can you speak to me? Ghost, what's your favorite scary movie?
Aa, defter bende değil lan. Ha, buradaymış. Tamam, pardon pardon, buldum.
Ghost, tell me something interesting. Ghost, do you want to hurt us? Ghost, I'm so scared. Ghost, come outside. Şimdilik cevap vermiyor. Doğru odada mıyız acaba? Pentagramı yak istiyorsan.
Pentagram yanıma get. Ha, yakayım mı? Tamam.
Yak. Ben fotoğraf makinesini alabilirim istiyorsan. Foto flash var mı?
Bende de var fotoğraf. Bende var bir tane. Zaten bir tane şey kaldı.
Tam tamam bana versen işte sen pentagram yak, ben fotoğraf çekeyim.
Yo, ben çekerim. Ben çekerim. Sıkıntı yok.
Okey.
Sen saklan istersen ya da. Görmek istemiyorsan tabii. Ha, oraya mı saklanacaksın?
Ben göreceğim şuradan. Aynen.
Yakıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Dur.
Saklandım.
Ben de saklandım.
Yanımda.
Saklandım saklandım.
Yanımda. Aldım mı 3 yıldızlı fotoğrafı?
Aldım aldım aldım. Baktım fotoğraflardan.
Yanımda. Hayır.
Bulmaz seni, bir ses çıkarma.
Hayır, hayır. Summoning Circle, Fingerprint, Bone. Hangi bone'u buldum bu arada?
Jaw'dı galiba. Ya çeneye benziyor. Tam önümden geçiyor şu an.
Bitti sanırım.
Ya bitmedi hala, devam ediyor devam ediyor, çıkma.
Okey. Bitti.
Şu an girişin orada yürüyor.
Bitti ya.
Bitmedi oğlum ben. Ha, şimdi bitti şimdi bitti, tamam şimdi bitti.
Şartele dokunmamış.
Şimdi bitti. Yok, şalterde huntlar da kapanmıyor.
Kapıya yine dokunmuş.
İyi oluyor.
Bilemiyorum kanka hangi hayalet acaba? Tek bir tek parmak izi var. Yazı yok.
Aa, aynen sadece bir tane şey bulmuşuz. Kötü oldu.
Garajda mı acaba lan? Murat. Garajda da iki... Garajda!
Ya haritada Garaj mı?
Garajda! <laughs> Garajda çok büyük ihtimal. Chase'liyor beni.
Hunt mı başladı?
Sanırım. Evet veya Hunt.
Hunt. Tamam, ben Crucifix getireyim.
Bir bak bakayım arabadan. Aktivite nerede gözüküyor?
Activity düşük. Hunt değil, hunt değil.
Kanka garajdaydım. Garajda birden başladı yani. Garajda olabilir sanki.
O, Ghost'unu bulamadık ya. Bayağı ama yürüyor yani şey. Tam Crucifix getiriyorum.
Gezmeyi seven bir hayalet.
Neyse, fotoğrafını aldık ya.
Bir...
<laughs>
<laughs> Dur bir de burada konuşacağım kanka. Belki burada cevap verir. Ghost, are you here?
Konuş konuş.
Ghost, can you say something interesting?
Where are you the?
Ghost, what's your favorite room? Ghost, how old are you? Ghost, can you come haunt me? Ghost, come haunt me now. I am alone.
Hunt başladı, hunt başladı, hunt başladı, hunt. Hunt başladı.
Tuttum ben kanka o zaman. Dolaba girdim. Tutamadım. Tutmadım. Kanka nereden başladı bilmiyorum hunt ama garajdaydım, ölmedim en azından.
Ya hala şey bulamadık bu arada.
Yanlışlıkla flash açtım.
Ghost'unu.
Yanlışlıkla kanka. <laughs> Bulmaz umarım.
Buldu mu?
Bulmadı. Yanlışlıkla Spirit Box'ı açtım. Boş elimi şey işte silah değiştirirken <laughs> elim yanlışlıkla açık Spirit Box'a gitti. Bir de UV Light'a gitti. Buralarda.
Aktivite devam ediyor hala.
Sen garajda mısın? Ay, arabada mısın?
Arabadayım şu an ha.
Baksana be.
Arabadayım.
Kaç? Oda neresi kanka? Gözükmüyor mu?
İşte gözükmüyor hala, o sarı şey yok.
Ay. Değil mi? Lan!
Bitiyor, bitiyor.
Lan lan lan! Hayalet kanka dolaptan geldi içime kadar.
Ghost Event'tir o.
Garajdaydı kanka, dolaptan geldi suratıma kadar, açacak zannettim, açmadı kapıyı.
Hunt bitti.
Bunu... Ay.
Bir daha mı hunt başladı? Yok. Ha şeymiş.
Evet.
Event, event, event galiba.
Kaç şu an activity?
Şu an kapı kilitlenmedi, dış kapı.
Çıkayım mı garajdan?
Bir dakika ya. MF kaç acaba? Aa, şarter attı. Şarter attı eyvah. Hunt başladı.
Oğlum ben çakılı kaldım burada.
Ben kötü tuttum. Mahvolacağım.
Garajda geziyor kanka. Önümde.
O zaman garaj mı acaba Hunt şeyi?
Olabilir kanka. Şeye bakamadım. Dots'a bakamadım. Freezing'le writing yok diyorum şimdilik. Dur.
Temperature'a bakalım. Temperature orada garajdaydı galiba.
Spirit Box'la freezing yok şimdi. Banshee olabilir mi kanka bu arada? Bence Banshee bu arada.
Bitti galiba Hunt.
Banshee deyip next'leyelim bence.
Tamam. Kaçıyorum ben. Arabaya gidiyorum.
Ben de geliyorum dur. Bence Banshee kanka.
Ya odasını bulamadık, o kötü oldu işte. Neyse, yapacak bir şey yok.
Dedim Banshee'yi kapatıyorum.
Kapa kapa işaretliyorum ben.
Hayaletin fotoğrafı var mı? Aha, finally.
Var.
Proof of a ghost.
İşte o yaktıktan sonra çektim ya.
Hadi bilmemiz yok mu?
Aa, bilmişiz lan.
<laughs> Tamam, bunu atarım kanka. <laughs> Dedim ama. Yani çok çığlık attığı için kanka emin olamadım belki. Banshee'dir diye düşündüm. Bu arada Spirit Box var o zaman. Ben ay, Spirit Box var benim şey Dots vardı o zaman. Çünkü ben bakamadım Dots'a kanka. Tam bakacağım Dots'a basıyor. Easy.
Bu
Smudge Stick'ten puan almışız. Az para vermiş gerçi.
10 odada şey.
Gerçi 165 fena değil.